Sayın seyirciler, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı organik ürünler satan şirketleri denetime aldı. Son on iki yılda kırk iki işletmeye yedi yüz bin liraya yakın para cezası kesildi. Peki ürünlerin organik olup olmadığını nasıl anlayacağız? Firmalar cezalara aldırış etmiyor mu? Ayrıntılar haberimizde.
Burada nerede bulacağız organiği? Mümkün değil.
Gözümüz görmüyor ki ne nasıl yapıldığı, nasıl üretildiği.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı son on iki yılda yaptığı denetimlerde organik olmayan ürünleri organik diye satan kırk iki işletme yakaladı. Bu işletmelere toplamda yedi yüz yirmi bin altı yüz seksen üç lira, ayrıca sekiz yetkilendirilmiş kuruluşa da üç yüz otuz iki bin dört yüz lira para cezası uygulandı. Ürünlere organik olduğu konusunda onay veren denetmenlerin de yetkileri iptal edildi.
Yani şimdi ben hiç organik olduğuna inanmıyorum artık. Nerede organik yetişecek? Seralarda yetişiyor genelde. Toprak mı kaldı?
Yani dikkat etseniz de anlayabiliyor musunuz? Herkes zaten organik yazıyor.
Nasıl anlarsınız iyisini?
Ne bileyim, şöyle görüşünden bakıyorum anlıyorum. Organik mi bunlar?
Kesinlikle.
Vatandaş tezgahtakinin organik olduğuna inanmıyor ama bir takım ölçütleri var.
Elmanın, ayvanın, ne bileyim armudun kurtlusu e, organiktir.
Organik olursa çekirdeği yeşil olur. Organik olmazsa siyah olur.
Efendim zeytinlerimiz organik mi?
Hepsi organik efendim.
Peki efendim e, nereden biliyoruz? Üreticisini mi tanıyoruz?
Üreticiyiz efendim. Bursa, Bursa Gemlik'te bizim imalatımız var.
Yok, tanımıyoruz bunları. Biz toptancı yerden alıyoruz bunu. Halden alıyoruz burada da. Hem toptancı kazanıyor, burada da satıyor.
Olayın tüketici boyutu var. Olayın reklam kurulu açısından boyutu var, cezai boyutu. Türk Ceza Kanunu anlamında dolandırıcılık boyutu var. Gıda Tarım Bakanlığı anlamında para cezası anlamında boyutu var.
Konuyu değerlendiren avukat Özgür Eralp, cezaların caydırıcı olması gerektiği görüşünde.
İhbar konusunda e, bakanlığın böyle bir e, çalışma başlatmasında fayda var. E, suç duyurusunda e, ilgili kurumlar tarafından bulunma zorunluluğu getirilip çok daha caydırıcı hale getirilir. Böylece e, kişi ve kurumlar örneğin yirmi bin lira ceza aldı, otuz bin lira ceza aldı. Tamam, ben bu cezayı öderim, yine de bu işi yapmaya devam ederim e, düşüncesinden de e, kurtulmuş olurlar.